Bu yaramaz çocuklar ne yapıyorlar? Çocuklar merhaba. Ben geldim. Nasılsınız?
Ama.
Aa, Amine Erva, annen yok mu senin?
Hayır.
Nereye gitmiş?
Gitti bakkala.
Aa, bakın bakın ben de size ne getirdim. Al al Mustafa Miraç, dünden hazır. Al bakalım sen toy box'unu. Bunu da ablana verelim. Ablası sen de toy box'unu al. Anneniz gelmeden hemen onları açın, tamam mı? Açın bakalım içinden ne çıkacakmış. Çabuk açın onları, çabuk çabuk anneniz gelmeden. Bakalım içinde ne çıkacak, ne beğeneceksiniz. Hadi bakalım çocuklar. Aferin size, böyle herkes ne veriyorsa onu alın böyle, tamam mı? Aferin size, aferin aferin. Amine Erva, annen demiyor mu yabancılardan bir şey alma diye kız?
Demiyor.
Demiyor mu? Aa, belki söylüyordur da sen öyle şey yapmıyorsundur Mustafa Miraç. Ne çıktı bakalım sana?
Oh.
Aç aç bakalım bakalım. Hadi açın bakalım ne çıkacakmış. Oyuncak mı çıkacak, sürpriz mi çıkacak?
Bunu saklayacağım çünkü annem bu şeyleri duyuyor.
Bakalım ne çıkacakmış. Evet, bakın bakın geliyor. Hadi açın bakalım ne çıkıyormuş içinden.
Ben
Çocuklar ne yapıyorsunuz bakalım? Eyvah eyvah, anneniz geldi. Ben kaçıyorum. Çabuk siz açın yiyin, tamam mı? Ben kaçıyorum, anneniz geldi. Eyvah eyvah, ben kaçayım. Amine Erva, ne yapıyorsun burada sen? Kim onları verdi size? Kim verdi onu sana?
gittim bakkala.
Aa, o ne biçim öyle? Ben biliyorum kim verdi onu sana. Sen neden izinsiz alıyorsun her şeyi ya?
Ya anne.
Bak dönüşürsen ben karışmam sonra. Ona göre. Bak bak. Aa, baksana kim gelmiş evimize? Pikachu evimize. Kim getirdi bu Pikachu? Pikachu sen mi bunlara bu eşyaları getirdin ya? Ya hayır, ben getirmedim, ben getirmedim. Onlara kim getirdi biliyor musun? Uzaylı uzaylı getirdi. Amine Erva uzaylıdan aldı, yedi. Sonra da diyor ki ben bakkaldan aldım Amine Erva. Olmaz olmaz böyle. Sen annene yalan mı söylüyorsun kız? Bak bak döveceğim ha. Amine Erva. Ne diyor Pikachu, ne diyor bak bak. Bak bir uzaylı gelmiş vermiş size. Ha?
Evet, güzel.
Peki sen neden yalan söylüyorsun? Şaka mı yapıyorsun? Ama ne olursa olsun şaka yapılmaz. Ne çıktı sende? Aa, yüzük çıkmış Amine Erva. Ya çok tatlı bir yüzük. Takayım bir şunu hemen.
Mustafa Miraç'ta ne çıkacakmış acaba? Pikachu peki teşekkür ederim her şeyi söylediğin için. Bak bak. Ya çok güzel bir yüzükmüş gerçekten. Aminerva yine iyi bir şey çıkmış bak. Baksanıza arkadaşlar. Yüzük çıkmış ya. Çok tatlı kalpli bir yüzük.
Anne şimdi bir şeye dön.
Bir de Aminerva bunun içinde şey var mıymış? Mustafa Miraç senden ne çıktı?
Anne ben de kaçıyorum şuradan.
Bir dakika da Aminerva şunu takabilecek misin sen ya? Ben takamadım. Sen şunu bir takar mısın?
Dur ben takamam.
Mustafa Miraç açayım mı sana da? Açayım mı? <laughs> Öyle değil değil, ver ben sana açayım.
Evet.
Tamam hadi sen aç. Aminerva seninki çok güzel. Ben çok beğendim. Yüzük çıkmış ya, çok hoş.
Ben neye dönüştüm?
Mustafa Miraç senden ne çıktı?
Anne ben bir şeye dönüştüm.
Bak bak yüzüğe bakar mısınız arkadaşlar? Şu bir de açılıyor biliyor musunuz?
Ha.
Açılıyor Aminerva, açılıyor mu bu?
Evet.
Bak açıldı. Kalpli bir de kapanıyor.
Anne kapat.
Hadi Mustafa Miraç ver ben açayım istiyorsan ya.
Evet.
Ver ben açayım, ver ver.
Anne ben açabildim.
Sen açamadın ya şapşik. Açamadın anneciğim, ver ben açayım, ver ver. Ay inatçı. Ver açayım işte anneciğim, açamadın.
Ben açabildim.
Hayır hayır anneciğim ver, ağlamasın ağlamasın, ver ağlamasın. Kendisi açsın. Ne çıktı böyle? Aa bu ne böyle? Anlamadım ben. Neymiş bu? Bana vermiyor ki, bakayım. Aa gizli şey mi oluyordu? Ney bunun adı? Evet bir görünüyor bir kayboluyor.
Nerede bakayım.
Bak bak şunun ne oluyormuş Mustafa Miraç. Bu Galatasaray şeyi.
Anne bak.
Ekleyince başka bir şey mi oluyor?
Dur ben yapayım.
Bekle. Yok yok Aminerva bir dakika. Ben anladım ne olduğunu. Bir dakika. Şunu şöyle bir takalım bir. Şöyle bir takabilirsek çok iyi olacak da.
Anne dur ben takayım.
Dur anneciğim bir dur.
Dur bakayım nasıl çıkıyor.
Hı.
Bakalım.
Şöyle arkadaşlar da bir gösterelim.
Anne bakayım.
Bir Fenerbahçe mi oluyorsa ne oluyor anlamadım ama. Tak bakayım. Tak çıkart öyle.
Bak. Evet.
Tak çıkar bakalım.
Anne.
Mustafa Miraç. Sakızını niye burada bıraktın? Hadi sakızını da al çiğne bakalım. Uzaylı geldi mi buraya Mustafa Miraç?
Evet.
Sen niye uzaylıyı evimize aldın?
Evet.
Niye aldın?
Kendisi değildi kapı. Açık.
Tamam sen niye demedin git buradan annem seni istemiyor diye Amine Erva?
Ah, dur bak. Baba.
Amine Erva onunkini verir misin ağlamasın anneciğim? Hadi sen kendi oyununu oyna. Amine Erva sen niye uzaylıya evimizi şey yaptın? Niye geldi evimize? Evet bu da benim arkadaşlar. O zaman şunu da bir açalım bakalım içine ne çıkıyormuş.
Anne ben açayım.
Toy Box'larda son zamanlarda şey çıkar oldu.
Anne ben. Anne.
Hayır ben açacağım anneciğim, bu benim. Ben açacağım, bakacağım.
Ama ben açayım.
Bakacağım içine ne çıkıyor. Siz açtınız ama.
Anne sen bir şeye dönüşürsen.
Yok ben bir şeye dönüşmem bence.
Ben
Ama siz açtınız.
Bak,
<gasps> Sen neye dönüşmeyi istiyorsun Mustafa Miraç?
Tamam. Tamam.
Ha? Neye dönüşmeyi istiyorsun?
Anne piyesi diyor.
Şöyle açıyorum arkadaşlar şu an.
Anne dur ben açabileyim.
Bir dakika. Aa, Mustafa ile aynı çıktı. Şaka gibi ya. Evet evet, aynı çıktı.
Anne dedi ben açayım.
Farklı bir şey bekliyordum ya.
Anne ben açayım.
Aynı çıktı. Tüh. Sıkıntı değil ama işte.
Anne sen bunu al.
Efendim?
Bunu al.
Neyi alayım? Tamam, ver bana. Minerva ile bir değişiklik yaptık. Yüzüğü bana verdi. Onu da kendisi aldı. Mustafa'da da var. Tak bakalım onu Mustafa. Bakayım bir.
Anne bak bunda ne yazıyor?
Ne yazıyormuş?
Bak. Bak.
Yap bakalım seninkine bakayım ne oluyormuş Minerva. Mustafa sen de yap bakalım. Ne oluyor orada? Ne oluyor Mustafa?
Anne bir su diyor.
Aa, hani Pelinsu? Bakayım bir seninkine bakayım. Bir burada gösterir misin tam bize? Bir bakabilir miyim?
Ha bakayım bu açılıyor.
Anneciğim. Hı. Al al, bu da senin olabilir.
Ben sadece baktım anne.
Yok, kullanabilirsin, sıkıntı değil.
Anne hep.
Aa, Pelinsu gelmiş. Merhaba Pelinsu. Gıcık Pelinsu gelmiş Mustafa Miraç.
Ben de.
Aa, Pelinsu etrafı dağıtmaya çalışıyor. Bakar mısınız ya? Pelinsu niye etrafı dağıtıyorsun ama? Aa. Ya hani ya Minerva nerede Pelinsu?
Ben gittim onu kuma.
Aa, nereye attın?
Gittim onu kuma.
Sen benim kızımı nereye attın ya? Aşk olsun ya.
Dinle.
Gidip benim kızımı çağırır mısın lütfen? Niye etrafı dağıtıyorsun Pelinsu?
Dinle.
Kim o?
Ben Efekan derdi.
Aa, sen yetmiyormuşsun gibi bir de Efekan'ı bana getirmiş ya. Oo. Efekan sen neye geldin Efekan? Hayırdır ya? Sen hayırdır?
Ben
Bak bak şunlara bir bakar mısın ya? Aa. Efekan kim seni gönderdi buraya? Hayır hayır, onları yere atma Efekan.
Bak anne.
Niye yere atıyorsun ya, böyle etrafı dağıtıyorsun?
Onun oyuncağını aldım.
<clears throat> Bak Pelinsu yetmiyormuş gibi bir de Efekan'ı getirmiş ya. Aşk olsun size. Çabuk çıkın bana çocuklarımı getirin ya. Çabuk hadi. Efekan sen neye geldin?
Değdik. Sonra Mina su
Minasu gelmesin istemiyorum. Hayır.
Değiyor.
Hayır. Hepsi tek tek evimize dolaştılar ya. Bu nedir böyle ama ya? Olmaz ki böyle.
Bana Efe
Efekan sen de evine gider misin artık? Yeter lütfen. Ya bunlar bir bitmediler. Bir daha kapı çaldı ya. Oho. Aa, bir Minasu'muz eksikti. Hoş geldin Milasu. Sen hayırdır, seni kim çağırdı buraya? He? Kim çağırmış?
Pesu.
Aa, Pelinsu kendisi yetmiyormuş gibi bir de arkadaşlarını çağırıyor ya. Bak sen en azından düzeltiyorsun. Hadi düzelt bakalım. Aferin kız, seni sevdim bak. En azından Pelinsu gibi dağıtmıyorsun. Kim o?
Benim.
Hadi gel gel bakalım, sen kimsin? Mustafa Miraç sen misin yoksa?
Ben.
Aa, Mustafa Miraç gelmiş. Hoş geldin. Bak Milasu burada. Bak Milasu Pelinsu gibi hiç şey değil. Etrafı düzeltiyor. Bakar mısın ne kadar güzel. Bize yardımcı oluyor. Aferin sana Milasu. Sen hep bize gel, tamam mı? Ama bana Minerva'yı çağırır mısın artık, yeter. Evet aşkım. Bak. Tamam hadi sen git. Minerva gelsin, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay. Gir, girebilirsin. Minerva. Aa, hoş geldin aşkım ya. Sen nereye gittin böyle ya?
Bitti.
Mustafa Miraç hadi sen de gel. Hadi aşkım hadi gel. Minerva sen nereye gittin? Bak senden sonra Pelin Su geldi, Mila Su geldi, Efekan geldi. Hepsi geldi.
Ben gittim. Ben gittim, onları kuma attım.
Aa, onları kuma attın. İyi yaptın kızım. Aferin sana. Hani Mustafa Miraç peki?
Anne Efekan vardı.
Ben girebilirsin. Gel. Aa, Mustafa Miraç gelmiş. Hoş geldin oğlum.
Anne bir de arkadaşlar.
Hadi bence yeter, başka da kimse gelmesin. Biz arkadaşlara bay bay yapalım. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.